Can?
Yani e, kitap güzeldi de şunu merak ettim.
Evet.
Hani uzaylıların içeceklerinden içiyorlar ya.
Evet.
Yani nasıl zehirlenmiyorlar? Onu merak ettim.
Peki zehirleneceklerini düşünmene neden olan şey neydi? Ya neden zehirlenmelerini istedin ya da?
Yani böyle uzaylılar farklıdır. Kendi yiyecekleri vardır. Yani garip yiyecekleri vardır.
Hmm.
Tatları şeydir.
Bize, bize uygun değildi.
Yani
Tatlı, tatları nasıldır mesela merak ettim. Tatları nasıldır Baturay?
böyle ekşiyle tatlının karışımı işte.
Ekşi tatlı. Hmm, peki. Arkadaşlar, e, Batur Alp'in bu e, söylediği şeye cevap vermek isteyen var mı aramızda? Uzaylılarla ilgili olan o içecek kısmı ile ilgili. Bakayım, sanıyorum Ali Tuna cevap vermek ister misin?
Vereceğim.
Tamam, dinliyoruz.
Tamam. Bir de o, o ço- Ece'nin dedesi uzaya gidince yani nasıl çocuk oldu?